Tamam, tasarım kısmını anladık. Peki Batman'in psikolojik ve felsefi anlatımı neydi? Batman'in bir süper gücü yok biliyorsunuz. Onun diğerlerinden ayıran şey kas gücü ya da teknolojisi de değil. Zihnindeki karanlık labirentler ve bu karanlığı yönlendirme biçimi. Çocuk yaşta bir sokak köşesinde yaşadığı travma, anne ve babasının gözleri önünde öldürülmesi. Yalnızca acı bir hatıra değil bu. Onun kimliğinin temel taşı oldu. Psikolojide bu duruma travma sonrası kimlik inşası da deniliyor. Bazı insanlar bu türü altında eziliyor. Ama Bruce Wayne bu acıyı yeniden şekillendirip kendine bir misyon edinmiş. Ancak bu dönüşüm aynı zamanda hayat boyu süren bir takıntının da başlangıcı olmuş. Batman'in adalet anlayışı kanunlarla sınırlı değil. Onun için adalet korkunun gölgesinde bile işlemek zorunda. Suçlarla savaşırken ölümcül güç kullanılmaması ahlaki çizgisini belirliyor. Ancak bu çizgi intikam ile adalet arasında da ince bir çizgide yürümesine sebep oluyor.